Merhabalar. Bugün size süper hücre fırtınası hakkında yapılan bir araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Süper hücre, atmosferin yukarı seviyelerindeki açısal rüzgar yön değişiminin fazla olduğu aşırı termodinamik kararsızlığa bağlı olarak dikey rüzgarlarının fazla olduğu bölgelerde ortaya çıkan kuvvetli bir gök gürültülü fırtına biçimidir. Orajın dört alt sınıfından biri olan süper hücre, bunlar arasında yaygınlığı en az olandır ve en şiddetli olma potansiyeline sahiptir. Süper hücre az yağışlı, klasik, bol yağışlı olmak üzere üç çeşittir. Az yağışlı süper hücre genellikle nem oranının düşük olduğu yaz sezonunda oluşur. Az yağışlı süper hücreler yaptıkları dolu yağışları ile ünlüdürler. Kimi zaman hiç yağmur bırakmadan golf topu büyüklüğünde dolu yağdırdıkları bilinmektedir. Az yağışlı süper hücrelerde görünen hortumlar bol yağışlı veya klasik süper hücrelere kıyasla daha zayıf yapıdadırlar. Zira hava daha düşük nem oranına sahip olduğu için yağışla beraber buharlaşmadan kaynaklanan ısı kaybı aşağı yönlü hava akımlarının gelişmesine elverişlidir. Bu bakımdan hortumlar daha kısa ömürlü olur. Nem oranı düşük olduğu için konveksiyon ile yükselen hava parseli daha yüksek seviyelerde yoğunlaştığı için bulut tabanı oldukça yüksektir. Az yağışlı ve bol yağışlı süper hücreler genellikle farklı tip gök gürültü fırtınalarının hibritleşmesi biçimidir. Klasik süper hücre ise süper hücrenin saf bir formu olarak kabul edilir. En klasik örneği saat yönünün tersinde rüzgarlara sahip olan ve radarda virgül görünümlü Hook Echo adı verilen fırtına biçimidir. Virgülün kıvrıldığı yerde genellikle bir hortum bulutu bulunur. En şiddetli hortumlar bu fırtınaların altında oluşur. Havanın nem oranına bağlı olarak çok farklı boyutlarda dolu yapabilmektedir. Barbunya görünümüne sahip bol yağışlı süper hücre ise hava kütlesinin taşıdığı su miktarı olduğu koşullarda meydana gelir. Çok yoğun yağışlara sebep olduğu için görüş mesafesi oldukça düşer. Bu yüzden bu fırtınaların hortumları çoğunlukla fark edilmediği için hortumlara bağlı ölümler en çok bu tip fırtınalarda görünür. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info at konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.